İyi akşamlar sayın seyirciler. Bugün 22 Aralık Salı. İlimizle ilgili en güncel haberleri aktarmak için ana haber bültenimizle Bilsem TV ekranlarındayız. Ben Deniz Dumlupınar. Yeni vaka sayılarında azalma. Önceki gün 158 bin test sonucundan 20 bin olan yeni vaka sayısı 21 Aralık itibariyle %5 azalarak 19 bin seviyelerine düştü. Sağlık Bakanlığı'nın verilerine göre 21 Aralık'ta 196 bin yeni test yapılmıştı.
İşaret verildi.
Erzurumspor'da şok. Pazar günü Beşiktaş deplasmanında 4-0 gibi ağır bir yenilgi alan takımımızda faturanın teknik direktörü kesildi. Kısa süre önce Mehmet Özdilek'in yerine getirilen Hüseyin Cimşir'in görevine son verdi. 41 yaşındaki teknik adam çıktığı 4 maçın hepsinde mağlup ayrılmıştı. Ve hava durumu. Erzurum'da kar özlemi bitti. Bugün erken saatlerde başlayan kar yağışı devam ediyor. Yoğun kar yağışı sürücülere zor anlar yaşatsa da çocuklar bu durumdan gayet memnun. Her zaman olduğu gibi karın tadını çocuklar çıkarıyor. Meteorolojinin verilerine göre kar yağışının yarın da devam etmesi bekleniyor. Gündeme dair önemli başlıkları aktardık. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.